Ben biliyorum bu bakışı. Sen bir şey yapacaksın.
Ben bir iş yaparken önümde arkamda kim var diye düşünmem. Tek başıma yaparım. Tek gitme. Benim adım Eşref Tek. Tek geldim, tek giderim.
Kadir! Elimizi öpmeye mi geldin Eşref kardeş? Senin kardeşin değilim artık Kadir. Ecelinim lan. Tahtını tacını başına yıkmaya geldim Kadir.
Ben içerideyken alem değişmiş. Bundan sonra alem buysa racon tek.
Sen, sen gelmişsin.
Peki hocam benim.
Kalabalığız kardeş.
Alayınız gelin lan. Bu alemde ben dostlarımı arkama, düşmanımı da karşıma alırım.
გაეხავა ბიჭოს.
Yüreği yeten karşıma çıksın.